Evet arkadaşlar, şimdi başkanımız cenazeye katılıyor. Cüneyt Cumhurumuz Recep Tayyip Erdoğan cenazeye katılıyor. Şimdi efendim izliyoruz. Evet başkanım, şehidimiz var. Nasıl şehidimiz ya? Allah Allah. Bu şehit meyit değil ki yani. Şehit olsa rütbesi olur, bilmem ne olur. Efendim bu demokrasi şehidimiz. Bu efendim bu kişi çok muhterem bir kişiydi. Çok ailesi tarafından sevilen bir insandı. Ve çevresi tarafından sevilen bir insandı. Bunun için mi törene çağırdınız beni ya? Allah Allah. Bakın efendim bir dinleyin. Bu insan açlıktan, koronadan ve bakkaldan yağ alamamaktan gitti. Sizin verdiğiniz 22 bin liradan gitti başkanım. Nasıl gider ya? Olamaz böyle bir şey. Böyle bir şey imkansız. Evet başkanım, 15 bin lira kira veriyordu. Geri kalanını yetiştirmeye çalışıyordu. Maalesef yetiştiremedi. Aile kalabalıktı. O yüzden buna Azrail geçirdi efendim. Pardon yani, özür dilerim. Yani siz geçirdiniz demek istedim. Pardon. Nasıl ben geçirdim ya? Allah Allah. Ne biçim konuşuyorsun ya? Efendim demokrasi şehidimiz son olarak sizi huzurlarında görmek istiyor. AKP oy vermiş. Hakkımı helal etmiyorum diyor. Ona diyor salam vereceğim, sucuk vereceğim diyor. Öteki dünyada diyor annesinin bulunduğu yere gideceğim diyor. Annemin bulunduğu yere ben ona gösteririm. Bir an önce gitseniz de başkanım gösterseniz. <laughs> İnşallah afiyette gidersin inşallah. Peki bu kim? Bu da efendim asgari ücretli bir delikanlı. Ailesine bakmaya çalışan, 22 bin lira alan bir delikanlı. Ve bu da sizin şehidiniz efendim. Peki buradaki yatan bu 1 milyon tane adam hepsi açlıktan, koronadan gittiler efendim. Yani sizin mağdurlarınız efendim. Bunlar AKP'ye oy vermiş, gönül vermiş insanlar. Hepsinin cenazesini de bulmanız lazım. Nasıl olur ya? Allah Allah. Artık 1 milyon oy alamayacaksınız. Daha kaç tane 1 milyon oy alamayacaksınız başkanım? Sayenizde Türk milleti nüfus planlamasına gitti efendim mesela. Nüfus planlamasına katkı yaptınız ve hepsi geberdi efendim. Efendim şu anda efendim haberleri dinliyoruz. Evet, Ali Ersin var yanında. Efendime söyleyeyim. Arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan'ın reçetesini gören, MHP'nin reçetesini gören Türk milleti en az 5 milyon AKP'li öldü efendime söyleyeyim. Açlıktan, koronadan ve zafiyetten öldüler efendime söyleyeyim. Haklarını helal etmiyorlar. Bizim cenazemize gelmesin, cenazemizi terk etsin diyorlar. Evet, efendime söyleyeyim, görüntüler utanç verici ama yayınlamaktan çekinmiyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'a isyan ediyorlar. İşte gördüğünüz gibi efendime söyleyeyim, Aldığınız soruyu yediniz boruyu efendim söyleyeyim. Çok sağ olun. İnşallah bundan sonra iyi oy verirsiniz. Oy verirseniz Recep de sizi kucağına alır. Öpücükten öpücük kondurur. Öpersem aman aman. Şekeri de yedin naneyi aman bulabilirsen. Şeker kaç para haberin var mı ulan? Bakkala yanaşılmıyor ki artık ulan. Bakkallar kapatıyor birer birer. Manyada marketler ucuzdur. Geçirdi vatandaşa birer birer. Evet efendim söyleyeyim, bu güzel şarkıyı söyledikten sonra sabahınız hayırlı olsun. Keşke güzel haberler verebilseydik ama aldığınız parayı yediniz bari efendim söyleyeyim. Ali Ersin Varol'dan ayrılmayın. Umarım hoşunuza başınıza gider. Hoşluk noktanıza gider. Çok sağ olun efendim. Çok çok iyi geçirinler efendim. Siz Recep'e oy verin efendim. Çok sağ olun.